Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere kırtasiye alışverişimi göstereceğim. İlki HS Kırtasiye'den bir tane ayrı olarak bir şey söyledim. Bir de Anka Sanat'tan söyledim. Şu an bunu söylediğimde kalemlerim, diğer kalemler gelmedi. Fakat siz videonun devamını izlediğinizde gelmiş olacak. Öyle bir şeyler yani. Şu an çok sabırsız olduğum için bunu açıyorum. Normalde videoda hepsini arda arda açmayı planlıyordum. Ama beklemek istemedim. Çünkü yeni renkleri çok merak ediyorum. Şuraları açalım hemen. Bu şekilde bir kargo. Gördüğünüz üzere son çıkan kalemlerden almaya çalıştım. Ve bu Carioca'nın yeni çıkan pastel renkleri. Böyle highlighterlar çıkarmış. Hemen göstereyim sizlere Carioca'nın önceki highlighterlarını. Şu şekildeydi. Böyle daha küçük tiplilerdi. Kalınlık, incelik bakımından. Bunlar böyle daha Stabilo Boss tarzı olmuş ve çok güzel gözüküyordu. Bunu hemen aldım. Şuradan açalım. Maket bıçağımı nereye koydum ben? Sanırım kaybettim. Renklerini de hemen göstereyim. Evet, renkleri bu şekilde. Gayet tatlı pastel renkler. Bir de bunların üçlü olarak satılan minileri vardı. Mini highlighter çok sevmiyorum. Zaten şeyde deneyimlemiştim. Stabilo Boss minileri denemiştim. Ve çok sevmedim. Çok hani kullanışlı değil. Elle çok küçük geliyor ama çok tatlılar. Ucu da şu şekilde. Böyle gayet güzel. Beğendim. Ama kapaklarında sanırım bir sıkıntım var. Bilmiyorum. Tam böyle kapanmıyor, oynuyor. Ve diğeri de Stabilo Swing Cool Pastel. Bu şekilde yeni renkleri geldi bunların. Ve hemen aldım. Aslında almayı düşünmüyordum. Sonra almaya karar verdim. Çünkü Swing Cool'u ne kadar sevdim biliyorsunuzdur eğer kanalımı takip ediyorsanız. Evet. Çok güzel. Şu rengi çok seviyordum. Şunu daha denememiştim hiç. Ve bu renk çok güzel duruyorlar. Bunu da hemen deneyelim. Renkleri bu şekilde. Şu rengi dediğim gibi denememiştim. Çünkü istediğimde şu Stabilo Boss şurada gördüğünüz normal klasik pastel rengi bana göndermişlerdi. Ve hiç de benzemiyorlarmış. Onu fark ettim. Renkleri bu şekilde. Sonra son olarak buradan Bir adet kaligrafi kalemi aldım. Brush pen. Bu Tombow'un aslında hani alsam mı almasam mı diye düşünüyordum. Çünkü fiyatı diğer brush penlere göre biraz daha fazlaydı. Ama çok merak ettim ve almayı aldım. AliExpress'ten alacaktım aslında. Sonra vergi falan gelince almadım. Bu şekilde Tombow'un, çok Çince yazıyor, bilmiyorum üstündekileri. Ucu küçücük. Büyük bir brush pen değil, böyle daha çok imza kalemi gibi duruyor. Ve umarım güzeldir. Aa, ucu çok böyle sert, değişik. Şöyle biraz yukarıda yazdığım için çok rahat yazamadım ben ama gerçekten ucu çok güzel. Böyle şöyle mürekkebi falan bayağı iyi. Şurası da ince, ucu da bayağı ince. Çok sevdim ben. Hatta bir de şey deneyelim istiyorsanız, üstünden bir kalemle geçince dağılıyor mu diye. Yok, dağılmıyor. Ben çok sevdim. Eğer bullet journal falan yapacaksanız bence bu uca kesinlikle bu uç yapısına sahip bir brush pen alın. Bayağı beğendim. Diğer brush penlere göre başlık atarken falan daha rahat olabilir. Diğer renklerini de önümüzdeki zamanlarda alabilirim. Evet, bu şekildeydi. Şimdi siz diğer alışverişleri izleyeceksiniz. Ben de onların gelmesini bekleyeceğim. Gelince de çekeceğim.
Daha sonrasında Zig Clean Color Real Brush aldım. Bunu çok merak ediyordum. Denedim ve çok uç yapısı benlik değil. Kaligrafi yapmak için yani oldukça zor kaligrafi yapılıyor bununla ve ben siyah istemiştim ayrıca. Kahverengi gibi bir renk geldi. O yüzden bunu iade ettim. Bu şekilde bunun da yazımı.
Şimdi de bu kargoyu açacağız birlikte. Önceki videoları çektikten sonra yani 3-4 gün geçti sanırım üstünden. Biraz aynı gün kargoya verilmişlerdi fakat kargo şirketlerinin farklılığından dolayı biraz gecikti sanırım. Gecikti yani, sanırım değil. Burada kargo. Böyle Anka Sanat'tan aldım bu arada. Ankasanat Kadıköy müydü bilmiyorum. Orada bir işte hobi mağazası, sanat ürünleri var. Oradan bakabilirsiniz. Ben bunu nasıl açacağım bilmiyorum şu an. İstiyorsanız da sitenin linkini aşağıya bırakırım. Evet, kalemler bu şekilde aldığım kalemler. Hatta bir tane daha vardı. Evet, burada. Bir tane Ecoline'ın brush penini aldım. Bu şekilde. Bunu merak ediyordum. Aslında bu kaligrafi için bir brush pen. Tam olarak bundan emin değilim. Fakat içinde sıvı sulu boya olduğunu biliyorum. Sıvı sulu boya da böyle bunu mesela sulandırdığınızda güzel bir boyama şeyi yapabiliyor diye biliyorum. Emin olmamakla beraber. Bunlar da sonrasında kaç 6 tane de Zig markasının bu şekilde brush penlerini aldım. Bu böyle pembe gibi bir renk. Bu morun bitmişti Tombow Dual Brush Pen ve şu morun rengi çok kötü.
Şu mor neden aldım hiçbir şekilde bilgim yok. 676 rengiymiş. Ben pek sevmedim. Aşırı koyuydu. Bu yüzden böyle daha menekşe moru diye mi geçiyor bilmiyorum. Bayağı mor diye geçiyor yani. Sonra aslında ben bunu metalik istemiştim. Metalik yeşil şeyi vardı. Fotoğrafı metalik yeşildi. Böyle bunun bir de metalik simli olan serisi var. Ondan sandım. Fakat normal yeşil yollamışlar. Sanırım ellerinde yoktu. Çok, çok da sıkıntı değil zaten. Koyu yeşilim yoktu brush penlerde. Sonrasında böyle bir sarı rengi aldım. Sarı turuncu arası. Bu arada bunların böyle kabı parlıyor. Bu şekilde. Şu isimlerini de şuradan göstereyim sizlere. Bir de böyle gri aldım. Hafif gölge vermek için. Bir de şöyle wine red aldım. Şöyle renklerine hepsinin bakabilirsiniz. Şuradaki isimlere zaten şu barkodun olduğu kısımdaki isimlere bakarak seçebilirsiniz. Ben de şimdi renklerini göstereceğim. Öncelikle şu yeşile bakalım. Uçları esnek ve güzel. Böyle biraz da sert, hani çok Zig, mesela Zig'in Real Brush şeyini almıştım. Ve çok aşırı şey olduğu için, ucu yumuşak olduğu için ve zaten Real Brush diye geçiyordu. Gerçek fırça olduğu için biraz zorlanmıştım. Ecoline bu şekilde ve çok güzel yazıyor. Şöyle gerçekten sulu boya olduğu için şuralarında böyle bir şeyler, renk geçişlerinde bir sıkıntı oluyor. Çabuk bitecek gibi duruyor, bilmiyorum. Öyle hissettim. Çünkü mürekkebi çok yoğun veriyor kağıda. Arkaya geçirmiş mi bakalım. Ama geçirmez. Aynen geçirmemiş. Bu güzel bir kağıt. Sonra şu moru deniyorum. Mor da şurada beklediğim gibi değil. Daha canlı bir renk geldi. Bu şekilde göstereyim. Sonra şu turuncu sarı arası. Sarı diye mi? Aynen sarı diye geçiyor aslında bu. Bu sarısı da bu şekilde. Benim hoşuma gitti kalemler. Yani alacaksanız link bırakırım. Gayet güzellerdi. Metaliklerini almak istiyorum. Siyah kağıtta denemek istiyorum. Şu şeyi çok sevdim, kırmızıyı. Kırmızıyı böyle bir koyu kırmızı istiyordum. Bu şarap wine red diye geçiyor. Böyle açık griyi sevdim. Şu pembeyi zaten bayıldım. Bu renk böyle şeftali rengi gibi çok güzel bir renk. Bu şekilde de renkleri var gördüğünüz gibi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok video için kanalıma abone olup like atmayı tabii ki unutmayın. Bu arada kapakları bunların çok değişikmiş, şimdi gördüm. İzlediğiniz için dediğim gibi teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.